Çocuklarımızla gurur duyuyoruz. Başta okul idarecilerimiz, kıymetli öğretmenlerimiz, fen bilgisi zümresi, onları destekleyen diğer zümreler. Hakikaten çocuklarla çok güzel işler çıkardılar. Çocukların ekmekleri çok güzel, yaptıkları uğraşlar çok güzel. Bilim adına gelecekte güzel uğraşlar çıkarmalar adına çok güzel emekleri var. Teşekkür ediyorum. Onları da tebrik ediyorum. Sizlere katılmanızda teşekkürler. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Daha nice yıllar sizleri görmek istiyoruz hocam. Sağ olun.
Mesafe sensörü ve hoparlörü vardı normalde. Söktüğümüz için çalışmıyor tabii. Normalde kendinden istediği yerde geziyor. Akıllı bir robot. Ama şu anda söktüğümüz için sadece elektrik taktım. Bu şekilde hareket ediyor.
Senin projen. Kaçıncı sınıf öğrencisisin?
9. sınıf öğrencisi.
9. sınıf. Aferin sana. Kolay gelsin.
Bunun adı yapay kar. İçeriğinde sodyum poliakrilat var. Bebek bezlerinde kullanılan madde. Kendi miktarının 400 katını şey yapıyor, jelleştirebiliyor.
Bunları siz mi yapıyorsunuz şimdi?
Bu da nişastayla su. Normalde dokunduğumuzda yumuşacık hamur gibi. Ama vurduğumuzda, yani hareket haline getirdiğimizde katı molekülleri birbirini çektiği için duvar gibi oluyor.
Kaçıncı sınıf öğrencileriz?
11. Ben 10'um.
11. Peki gelecekle ilgili beklentimiz ne? Sizi nerede göreceğiz?
Şu an bir yere gidiyorum. Çok zor soruydu Türkiye'de o yüzden.
Türkiye'de çok zor. <laughs> Ama bir kararınız vardır değil mi?
Yani basketbolcu olurum belki.
Ben yurt dışına gideceğim. Yurt dışında olacağım. Ama fenle ilgili sanırım çalışmalar devam edecek.
Ben de basketbolcu olacağım galiba.
Sen de basketbolcu olacaksın. Sen?
Ben pilot olmak istiyorum.
Pilot olmak istiyorsun, uçacağım diyorsun. Peki yolunuz açık olsun.
Yürüyoruz arkadaş, var içimde bir telaş var. Mutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Yürüyoruz arkadaş, darbeler savaş. Sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanın cesarete, kalplerinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun deniz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu, Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı.